Dostlar, albay yokken bugün sabah yürüyüşüne çıkarayım. Abi karnına bak. <laughs> Ya saldım, bir saat durdu, kakasını yapmadı. Hadi kızım hadi kokla kokla. Hadi gel gidelim şuradan gel. Şu aradan gidelim. Ha. Tasma bile takmadım bak boynuna. Sadece şeyi bağladım. Ne onun zincir ipini. Ay karnına bak ya. <laughs> Kakasını yaptı. Osura osura vallahi hem de. Lan köpek yok değil mi karşıda? Ha, kulakları dikiyor. Tasma takmadık, bir şey yapmadık adam gibi.